Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar ben şoka geldim. Biliyorsunuz bugün cuma ve herkesin cuması mübarek olsun. Şok aktüel ürünleri çekmeye geldim. Umarım beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu cuma şoka neler gelmiş hep beraber görelim. Sizlere ilk göstereceğim ürün şöyle Lav'ın meşrubat bardağı. Bunların her biri 370 cc büyüklükte. Fiyatı ise 9 lira 99 kuruş. Gayet de güzeller. Bu şekilde göstereyim. Modelleri çok güzel. Ben çok beğendim. İhtiyacınız varsa hemen şok markete gidip alabilirsiniz. Bu şekilde. Bir de şöyle frigo derin dondurucu saklama kapları var. Bunlar 0,6 litrelikmiş. Böyle göstereyim sizlere. Bunlar da gayet güzel. Böyle iki model, iki rengi var. Öyle. Gayet güzeller. Fiyatları ise 3 lira 99 kuruş. Hemen diğerlerine de bakalım. Şöyle bunu bir indireyim yerine. Şuradaki ise tezgah üstü havluluk diyor. Bu şekilde göstereyim. Bunun da fiyatı 9 lira 99 kuruş. Bu da gayet güzel, böyle ahşap oluyor arkadaşlar bu. Hemen burada ise şöyle tezgah üstü tabaklık diyor. Böyle. Bu da gayet güzelmiş. Fiyatı ise 9 lira 95 kuruş da bu şekilde. Hemen burada ise süzgeçli kaselerden var. Bunlar 3 litre hacmindeymiş. Sadece tek bir rengi var. Böyle pudra pembesi. Hemen üstteki süzgeci de beyaz renkte oluşuyor. Gayet de güzeller. Fiyatları ise 9 lira 99 kuruş. Gayet uygun fiyatlı arkadaşlar. Çok da güzel. Kaliteli duruyor. Hemen yan tarafa bakalım. Bu yan tarafta da kapaklı güveç tencereleri var. Bunlar da şöyle Çömlekçi markasının orta boy kapaklı güveç olarak geçiyor. 6 kişilikmiş. Fiyatı ise 16 lira 95 kuruş. Bunlar çok güzel ve çok kullanışlı. Ben de bunlardan zaten kullanıyorum. Çok da iyi oluyor bunlar. Burada ise şöyle mini abajurlar var. Tel gövde diyor. Bu şekilde fiyatı ise 39 lira 95 kuruş. Hemen şurada ise bakalım. Camlı sarkıt avize var. Bunun da fiyatı 39 lira 95 kuruş. Bakalım açık mı? Göstereyim sizlere yakından. Açabilirsem tabii ki. Şöyle.
Bu şekildeymiş. Gayet güzel. Ben çok beğendim. Modeli gerçekten çok güzel ve çok da şık duruyor. Bunlar bitmeden hemen alın derim. Zaten şok marketlerde sınırlı sayıda geliyor. Hemen gidip alabilirsiniz. Fiyatı dediğim gibi 39 lira 95 kuruş. Şöyle. Ve burada da şöyle jakarlı çift kişilik yatak örtüsü var. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Bunun da fiyatı ne kadarmış? 49 lira 95 kuruş. Şöyle bir yeşil renginde var. Bir de böyle bir gri rengi var. İhtiyacınız varsa hemen alın derim. Gayet güzel duruyor. Ve hemen burada da çift kişilik kapitoneli yatak koruyucuları var. Şöyle bunları böyle göstereyim ben sizlere. Bunlar fiyatları da ne kadarmış? 34 lira 95 kuruş. Hem de yan tarafta ise tek kişilik olanlar var. Kapitoneli yatak alezleri var. 24 lira 95 kuruş. Ve burada ise gösterdiğim bambu yorgandan var. Bu da çift kişilik oluyor. Fiyatı ise 99 lira 90 kuruş. Hemen burada ise şöyle yastık var. Bu yastık da bambu nano yastık olarak geçiyor. Fiyatı ise 29 lira 95 kuruş. Hemen şöyle göstereyim. Ebat olarak 50 çarpı 70 santim olarak geçiyor bu şekilde. Burada ise damla desenli yuvarlak kaselerden var. Şöyle göstereyim. Bunların boyutları bayağı büyük arkadaşlar. Şöyle. Bunların fiyatları ise 19 lira 95 kuruş ve 30 litre hacmindeymiş. Gerçekten çok güzel. Bir de iki rengi var. Şöyle elimdeki gri olan ve şu şekilde krem renkli olanı da var. Dediğim gibi 30 litre hacminde, fiyatı ise 19 lira 95 kuruş. Burada ise şöyle bayan termal taytlardan var. Şöyle göstereyim. Bunlar beden olarak Small'dan X large'a kadar var. Termal tayt olarak geçiyor. Fiyatı 14 lira 95 kuruş. Hemen şurada ise Fuşya markasının şöyle havlu ve kurulama bezi var. Bunlar set halinde. Fiyatı ise 14 lira 95 kuruş. Gayet de güzeller. Bu şekilde. Şöyle bir modeli de var. Bunu da göstereyim sizlere. Böyle mavi rengi. Gayet güzeller. Çok güzeller. Ben çok beğendim bunları. Dediğim gibi 14 lira 95 kuruş. Hemen burada ise üçlü kurulama bezi var. Bunlar 45 çarpı 70 santim olarak geçiyor. Bunlar üçlü bir şekilde. Bunlar da Fuşya markasının 7 lira 99 kuruş. Hemen burada ise kadın ve soft patiklerden var. Bunlar da çok güzel duruyor. Fiyatları ise 6 lira 99 kuruş. Hemen buraya geçelim. Şunlara da bir bakalım. Şöyle erkek çocuğu için şöyle bir pijama takımı var. 4-5 yaş için diyor. Fiyatı ise 29 lira 95 kuruş. Hemen bir büyüğü de var arkadaşlar. Şöyle yani Bu da erkekler için pijama takımı. Large X large diyor. Şöyle çok güzel. Böyle mesela baba oğul böyle takım olur. Çok da güzel durur. Erkekler için 39 lira 95 kuruş. Erkek çocuğu için ise 29 lira 95 kuruş. Çok da güzel olur. Böyle. Hemen şuraya geçelim. Burada da şöyle fresh box saklama kapları var. Bu şekilde göstereyim. Bunlar böyle süzgeçli saklama kapları oluyor. 1.6 litre hacmindeymiş. Böyle bir yeşil rengi var. Bir de mor rengi var. Fiyatı ise 6 lira 99 kuruş. Bunlar da çok da güzel. Bunlar da işte cuma günün ürünleri, bugün ürünleri. Hemen bir de şöyle çarşamba günü ürünleri var. Burada da şöyle ikili böyle süzgeçli kaseden var. Bu şekilde 4 litre hacmindeymiş. Fiyatı ise 9 lira 99 kuruş. Gayet de güzel. Bu şekilde. Ve hemen burada ise şöyle kek fanusları var. Bu kek fanuslarının fiyatları da bunlar melamin oluyor arkadaşlar. Fiyatları ise 24 lira 95 kuruş. Şu şekilde çok da güzel. Bir de bunların ayaklı olanları da var tabii ki. Hemen burada da şöyle Üstan Plastiğin kek pasta fanusu olarak geçiyor. 19 lira 95 kuruş. Bunlar da çok güzel. Bu şekilde göstereyim. Şöyle. Başka bakalım. Burada da Paşabahçe'nin kasesi var. 30 santim çapındaymış. Bu şekilde fiyatı ise 14 lira 95 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada da şöyle fonksiyonel batarya ucu var. Böyle krom kaplamalı. Fiyatı ise 16 lira 95 kuruş. Bu şekilde. Burada ise şöyle Paşabahçe'nin pipetli kavanoz bardaklarından var. Fiyatları ise 6 lira 99 kuruş. Böyle. Ve hemen yan tarafında ise tekrardan Paşabahçe'nin Çınaraltı çay bardağı var. Bunlar altılı oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Altılı çay bardağı gayet güzel. Fiyatı ise 6 lira 99 kuruş ve de çok da uygun arkadaşlar. İhtiyacınız varsa hemen alın derim. Bir de şöyle Paşabahçe'nin servis tabağı var. 26 santim çapında. Fiyatı ise 9 lira 99 kuruş. Çıkartıp göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde dediğim gibi fiyatı 9 lira 99 kuruş, 26 santim çapında. Burada da tekrardan Paşabahçe'nin Snowbox üçlü saklama kabı var. Saklama kabı seti olarak geçiyor. Fiyatı ise 24 lira 95 kuruş. Şöyle göstereyim ve çıkartıp bu şekilde de göstereyim ben sizlere. Bu şekilde arkadaşlar gayet güzel ve üçlü oluyor dediğim gibi. Şöyle göstereyim ben. Bu büyük olan tabii ki.
Bir de içinde de iki tane böyle küçük olanı var. Dediğim gibi 24 lira 95 kuruş. Gayet de güzeller. Hemen burada ise Ferma markasının ahşap düzenleyicisinden var. Bunu çıkartıp bir bakalım. Bakalım hangi renkleri varmış. Bunların 3 rengi var arkadaşlar. Krem, beyaz, bir de lacivert rengi var. Onlardan bir tanesini çıkartıp göstereyim yakından sizlere. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu elimdeki beyaz olanı şurada zaten gösteriyor. Şöyle göstereyim ben sizlere. Şöyle krem, beyaz, bir de lacivert renginden oluşuyormuş. Bu dediğim gibi beyaz rengi olan, şöyle bir de iki tane küçük olanı var. Bunlar da gayet güzel. Bu şekilde göstereyim. Da şu şekilde de koyabilirsiniz. Çok da güzeller. Fiyatları ise ne kadardı? 24 lira 95 kuruş. Bir de şöyle Teba markasının kettle'ı var. Çelik su ısıtıcısı olarak geçiyor. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Fiyatı ise 69 lira 90 kuruş. Hemen bunu ben çıkartıp o şekilde de göstereyim sizlere. Şöyle bu şekilde çıkarttım. Gayet güzelmiş. Şöyle kaliteli bir ürüne benziyor. Çünkü plastiği falan kaliteli. Şöyle ben bir içinde göstereyim sizlere. Şu şekilde. Şöyle. Böyle gizli rezidansı var arkadaşlar. Şöyle. Hemen şurada da böyle elektrik kısmı var. Kablosu da gayet uzun. Şöyle bir metrelik bir kablosu var. Bir metreye yakın bir kablosu var. Şöyle. Fiyatı dediğim gibi 69 lira 90 kuruş. Hemen burada ise şöyle Aksu markasının döküm basık tenceresi var. Bir de şunu da göstereyim ben sizlere. Böyle bir de şöyle derin tenceresi olanı var. Bu derin tencere 28 santim çapında. Fiyatı ise 149 lira. Bu ise şöyle basık olanı ise bunun da fiyatı 139 lira arkadaşlar. Bunu göstereyim. Zaten çarşamba günü ben o derin olanı göstermiştim. Bugün de sizlere basık olanını göstereyim. Şöyle göstereyim sizlere yakından. Bir de şöyle 2 yıl garantisi var diyor arkadaşlar. Bunlar çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Çok da böyle ağır arkadaşlar. Böyle tam da böyle bir döküm gibi duruyor. Zaten üstünde döküm yazıyor. Gerçekten isminin hakkını veriyor diyelim. Çok da güzel. Dediğim gibi fiyatı 139 lira. Hemen şöyle kapağını da göstereyim ben sizlere. Kapağı da bu şekilde. Gayet güzel. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Dediğim gibi fiyatı 139 lira.
Bir de şöyle Alpina markasının şöyle aspiratörü var. Bunun da fiyatı 129 lira. Şöyle bunu da göstereyim istedim. Ve burada da silver sandalyeler var. Bunların tane fiyatı da 59 lira 90 kuruş. Ve hemen burada da kaymaz tabanlı halılar var. Bunların ölçüleri 80 çarpı 300 santim olarak geçiyor. 79 lira 90 kuruş. Hemen burada tekrardan şöyle kaymaz tabanlı halılar 80 çarpı 250 santim çapındaymış. Bu da 69 lira 90 kuruş. Böyle bir de burada da şöyle indirimde olan bir ürün var. Neymiş bu? Bu da sanırım bu da halı arkadaşlar. Bu da fiyatı 99 lira 90 kuruştan 59 lira 90 kuruşa inmiş. Bu şekilde göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey daha söyleyeyim ben sizlere. Bazı arkadaşlar işte kutularından çıkartıp tekrardan kutuya koyuyor musun diyorlar. Emin olun bu şekilde bakın. Demin zaten şu tencereyi çıkartmıştım değil mi? Onu kutuya koydum. Bu şekilde oradaki kettle'ı da kutuya koydum. Yani hepsini çıkartıp tekrardan kutularına koyuyorum. Biliyorsunuz zaten şu Ferma markasını da kutudan çıkartmıştım, koydum. Yani sizlere de bunları göstermek istedim. Yani ben kutudan çıkarttıklarımı tekrardan kutuya koyuyorum. Buna gönül rahatlığıyla emin olabilirsiniz. Bu şekilde benim sizlere göstereceğim cuma günü ve çarşamba günü ürünlerini gösterdim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.